Merhaba arkadaşlar. Bugün dedemiz maçı izlemek istiyor ama maç daha başlamadı. Bunun haberini çekeceğiz. Şov şov şov. Kayıtlar.
Dur.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi dedem bize bakıyor.
Yani.
Yani dedem bizi görüyor.
Yani.
Yani yanisi dedem bize bakıyor, ne olduğunu anlamıyor arkadaşlar. Şu anda Konuşuyorsun ya.
Dede konuşmayacak mı ya?
Hadi bir şey sor da cevap versin.
Ay dur ben konuşayım.
Maçın ne zaman olmasını isterdiniz?
Ay çok teşekkür ederim.
Maç saat kaçta olsun?
Hoş geldiniz efendim.
Maç saat kaçta olmasını istersiniz?
Nasılsınız? İyi misiniz? Ay çok memnun oldum. Beni behdar ettin. Bel <laughs> diyemedim. Çok memnun. Maç saat 8.30'da başlıyor. Galatasaray'ın yenmesini tabii istiyorum canı gönülden. En sevdiğim takım.
Kaç sıfır biter?
Kaç sıfır? Galatasaray yensin de ister 1-0 olsun ister 5-0 olsun. Fark etmez. Mühim olan galip gelsin. En büyük Cimbom. Başka büyük yok. Önce Allah, ondan sonra.
Dedemin şovlarını
Dedemin konuşması hakkında ne düşünüyorsun?
Dedemin konuşması hakkında Galatasaray'ın yenmesini ve Galatasaray'ın her zaman birinci olmasını istiyor.
Çiçek bahçesi gibi oldu burası.
Bu kadar.
<laughs> Bu kadar.